Arı Hoca'dan herkese selamlar. Bal gibi bir konu anlatım videosuyla daha karşınızdayım. Geçen videoda topladığımız verileri çetele ve sıklık tablosunda göstermeyi öğrenmiştik. Çetele ve sıklık tabloları oluşturmuştuk. Bu videodaysa artık grafiklere geçeceğiz. Topladığımız verileri nokta grafiğinde ve sütun grafiğinde göstermeyi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle nokta grafiği oluşturmayı öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen bir veri grubumuz olsun. Yani veri toplamış olalım. Verimiz ne olsun? Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdikleri pide çeşidi olsun. Sınıftaki öğrencilerin en sevdikleri pide çeşitleri. Varsayalım ki 3 kişi kıymalı pideyi seviyor olsun. 2 kişi kuşbaşılı pideyi seviyor olsun. Ve 5 kişi de kaşarlı pide seviyor olsun. Şimdi buradaki 3 kişi, 2 kişi ve 5 kişiyi ifade eden verilerimizi nokta grafiğine aktaracağız. Sevgili arkadaşlar, nokta grafiğini oluşturmak için öncelikle düz bir doğruya ihtiyacımız var. Yani hemen bir doğru çiziyoruz. Doğrumuzu çizdik. Daha sonra burada neler var? Kıymalımız var. Buraya kıymalı yazıyorum. Neyimiz var? Kuşbaşılımız var. Kuşbaşılı yazıyorum. Neyimiz var son olarak? Kaşarlımız var. Kaşarlı yazıyorum. Ve bunları da yerleştirmiş oldum. Şimdi sevgili arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Kıymalı seven kaç kişi var? 3 kişi var. O halde kıymalının üzerine 3 tane yuvarlak çiziyorum. İşte bunlara nokta diyoruz arkadaşlar. Buna da nokta grafiği diyoruz. Boyayabilirsiniz, boş bırakabilirsiniz. Fark etmez. Geldik kuşbaşılıyı göstereceğiz. Farklı renkte göstereyim. 2 kişi var kuşbaşılı seven. Dolayısıyla 2 noktayla göstereceğiz. Şu şekilde. Ve kaşarlı seven 5 kişi olduğu için onu da 5 noktayla göstereceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet sevgili arkadaşlar, yani bana böyle bir grafik verilirse 3 kişinin kıymalı pideyi, 2 kişinin kuşbaşılı pideyi ve 5 kişinin kaşarlı pideyi sevdiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla nokta grafiğini oluşturmak öyle çok da zor değil sevgili arkadaşlar. Gelin bir de sütun grafiğine bakalım. Sütun grafiğinde de ne gösterelim? Sınıfımızın favori renklerini gösterelim.
Tabii ki arkadaşlar şunu hatırlatayım tekrardan. Bir grafik ismimiz aynı tablolarda olduğu gibi grafik ismimiz de olacak. Nasıl olacak? Bu sefer tablo 2 nokta değil, grafik 2 nokta yapıyorum. Ve baş harfleri büyük olacak şekilde sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdikleri pide çeşitleri şeklinde grafik başlığımızı yazıyorum. Bunu da unutmadan söylemek istedim. Gelin sınıfımızın favori renklerini sütun grafiğinde gösterelim. Ne olsun? Kırmızı 5 kişi olsun. Mavi 10 kişi olsun. Ve mor olsun, bir de 3 kişi olsun. Sevgili arkadaşlar, verilerimiz bunlar. 5 kişi kırmızıyı, 10 kişi maviyi, 3 kişi de moru seviyor olsun bizim sınıfımızda. Şimdi sütun grafiği için iki tane eksene ihtiyacımız var. Bir dikey eksen, bir de yatay eksen. Sevgili arkadaşlar, isimlerini de buraya yazayım sizler için. Bu yatay eksenimiz, bu da dikey eksenimiz. Dikey eksen. Şimdi her zaman olacağı gibi yine bir grafik ismine ihtiyacım var. Dolayısıyla grafik diyorum. 2 nokta. Sınıfımızdaki öğrencilerin favori renkleri diyorum. Şimdi yatay eksenimizi ve dikey eksenimizi çizdik. Yatay eksenimizin ismini yazmamız lazım. Dikey eksenimizin ismini yazmamız lazım. Genel olarak bunların yerleri değişebilir sevgili arkadaşlar ama genel olarak dikey eksende sayılar verilir. Yani buraya öğrenci sayısı diyeceğiz. Yatay eksene ise renk diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Çünkü oraya isimler yazacağız. Yatay eksen diyelim buraya. Şimdi favori renklerin içinde neler var? Kırmızı, mavi ve mor. Bu yatay eksenimize kırmızı, mavi ve mor yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Sayılarımız neler? 3. Burayı 0 olarak kabul ediyoruz. 3 burası ise örneğin 5 yaklaşık olarak şurasıdır. 10 da yaklaşık olarak burasıdır diyorum. Ve şimdi sütunlarımı çizmeye başlayacağım. Şimdi kırmızı rengi seven kaç kişi vardı? 5. O halde kırmızım tam olarak o 5'e karşılık gelecek. Bu benim ilk sütunum.
Geldim diğer rengime. Neydi? Mavi. Hemen maviyi aldım. Hatta şöyle açık bir mavi alalım. Mavi aldım. Mavimiz nereye denk gelecek? Maviyi seven 10 kişi olduğu için tam olarak mavi sütunumuz onun olduğu yerde bitmeli. Onu göstermeli. Şimdi geldik mor renge. Mor rengimizi de morla gösterelim. Mor rengi seven kaç kişi var? Bakınız 3 kişi var. O halde o da tam olarak şu 3'ün olduğu hizaya gelecek şekilde çizilecek. İşte sevgili arkadaşlar, önemli olan ne? Bir, grafik başlığı. 2, eksenlerin isimleri. Bakınız öğrenci sayısı, buraya sayıları yazdım ve renk, buraya renkleri yazdım. 3 de sütunlarım, sütunlarımı da doğru renkler doğru sayılarla eşleşecek şekilde, yani kırmızı 5 ile, mavi 10 ile, mor da 3 ile eşleşecek şekilde sütunlarımı çizdim. Bu kadar sevgili arkadaşlar. Hadi gelin bir iki sorumuz var, onları çözelim. Siyah 5, kırmızı 3, mavi 2. Yukarıda Gökhan'ın kalemliğindeki kalemlerin renklerine göre sayıları verilmiştir. Buna göre bu verileri gösteren nokta grafiğini oluşturunuz demiş. Şimdi öncelikle başlığımızı yazalım. Grafik. Neyi göstereceğim ben? Gökhan'ın kalemliğindeki kalemlerin renkleri diyebiliriz. Ne yapacağım? Hemen bir yatay doğru çiziyorum. Daha sonra renkleri altına yazıyorum. Siyah, kırmızı ve mavi. Siyah renkte kalem 5 tane olduğu için 5 tane nokta çiziyorum, yuvarlak yani. 4, 5. Hemen renk değiştireyim. Kırmızıyı kırmızıyla göstermek istiyorum. 3 tane kırmızı kalem olduğu için 3 tane yuvarlak çiziyorum. Ve son olarak 2 tane de mavi kalem olduğu için 2 tane de mavi nokta çiziyorum. Mavi yuvarlak çiziyorum ve grafiğimi oluşturmuş oluyorum sevgili arkadaşlar. Bu kadar kolay. Hiç zorluğu yok gördüğünüz gibi. Gelelim diğer sorumuza. Tablo. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdikleri dersler. Ders ve kişi sayısı tabloda gösterilmiş. Matematiği seven 5 kişi, Türkçeyi seven 10 kişi, feni seven 15 kişi varmış. Yukarıdaki sıklık tablosunda bazı veriler gösterilmiştir. Bu verileri aşağıdaki sütun grafiğinde gösteriniz demiş. Hemen başlığımızı oluşturmakla başlayalım. Grafik. Sınıfımızdaki Sınıfımızda en sevilen dersler diyebiliriz. Değişebilir arkadaşlar bu başlık size göre. Ama total olarak en sevilen dersler, işte dersi seven öğrenci sayıları vesaire vesaire yazabilirsiniz. Bu bizim için başlık, çok da önemli değil ama neyi gösterdiğimizi özetlemeli. Sınıfımızdaki en sevilen dersler dedim. Hemen eksenlerin isimlerini yazmamız lazım. Dikey ekseni yine öğrenci sayısı dedim. Yatay eksene ne diyeceğiz? Ders ya da dersler diyebiliriz. Dersler diye yazıyorum şu şekilde. Ne diyeceğiz? Hangi derslerimiz var? Matematik kısaltma olarak yazdım. Türkçe ve fen. Şimdi sütunlarımı çizmeye başlayacağım ancak sayıları yerleştirmedik. Yatay eksene derslerimizi yerleştirdik. Şimdi dikey eksene de sayılarımızı yerleştirelim. 5 olsun burası. 10, onun yaklaşık 2 katı olacak. 15 de yaklaşık burası olacak. Hadi gelin şimdi matematiği gösterelim. Farklı bir renk alalım. Yeşil olsun. Matematiği seven 5 kişi olduğu için 5'e karşılık gelecek şekilde bir sütun çizdim. Bakınız matematik sütunu 5'i gösterecek. Geldim Türkçeyi göstermeye. Türkçeyi seven 10 kişi olduğu için farklı bir renkle gösterelim. Turuncuyla gösterelim. Ona karşılık gelecek Türkçe sütunumuz. Türkçe sütunumuz da bu oldu ve son olarak fen sütunumuz. Onu da şu şekilde mavi ile lacivertle gösterelim. O da 15 kişiye karşılık gelecek. Fen dersini seven de 15 kişi olduğu anlamına gelmekte bu. Gördüğünüz gibi sütun grafiğini oluşturduk. Yani nokta ve sütun grafiğinde çok zor bir şeyler yok. Tekrar özetleyecek olursak ne olmalı? Grafik ismi olmalı, eksen isimleri olmalı, eksenlerimiz olmalı. Eksenlerimizde öğrenci sayısı ekseninde sayılar yazmalı ve dersler ekseninde ders isimleri yazmalı. Bu şekilde grafiğimizi oluşturmuş olduk. Eğer hala abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Videoların devamının gelmesini istiyorsan beğen, yorum yap. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.